Çok kıymetli izleyenler, hepinize merhabalar. Yepyeni bir son dakika bilgisiyle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Değerli takipçilerimiz, elimize ulaşan son dakika bilgisini siz değerli takipçilerimizle paylaşıyoruz. Türkiye yaptığı hamlesiyle beraber Yunanistan'a meydan okudu. Yunanistan devletinde büyük bir hareketlilik yaşanıyor. Yunanistan devleti gözünü Abdülhamit Han gemisine dikti. Er yahut geç faaliyete geçecekler diyerek telaşa kapıldılar. Yunan Türkolog yaptığı açıklamasında Türkiye'nin filosundaki sondaj gemisinin er yahut geç Ege'de harekete geçeceğini söyledi. Bu kişi bu durumun iki ülke ilişkilerinde yeni bir gerilimin başlangıç noktası olabileceğini aktardı. Türkiye, Mavi Vatan'la beraber yeni sondaj faaliyetleri için hazırlıklarına devam ediyor. Fatih, Yavuz, Kanuni sondaj gemilerine ek olarak Abdülhamit Han isimli son gemi devreye alınacak. Son hazırlıkların yürütüldüğü bu gemi hidrokarbon arama çalışması yapacak. Anavatan Türkiye'nin atmaya hazırlandığı yeni adımları kestirmeye çalışan Yunanistan'da endişeli bir hava hakim oldu. Yunan Türkolog Dimitri yaptığı açıklamasında bu geminin er yahut geç Ege sularına ineceği görüşünü savundu. Bu kişi 2020 yılında olduğu gibi sıcak bir yaz görmeyeceklerini umduğunu dile getirerek Yunanistan-Türkiye ilişkilerinde dengenin her iki tarafta da korunacağını tahmin ettiğini ifade etti. Değerli izleyenler, akabinde diğer taraftan Abdülhamit Han sondaj gemisi Mersin'in Taşucu Limanı'nda görev emri bekliyor. Abdülhamit Han başta olmak amacıyla Türkiye'nin sondaj gemileri hakkında konuşan bu kişi gemilerin er yahut geç Ege'de araştırma faaliyetlerine başlayacağını da söyledi. Yunan Türkolog'a göre bu durum iki ülke ilişkilerinde yeni bir gerilimin başlangıç noktası olabilir. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Abdülhamit Han sondaj gemisinin ilk görev yeri konusunda 6 alternatifin gündemde olduğunu söylemişti. Değerli izleyenler, ilerleyen saatlerde buluşmak ümidiyle.